İyi günler, ben Skyrim Türkiye'nin yöneticisi Nord. <clears throat> Bugün sizlere enchant, yani efsunlama, büyüleme falan, yani onu göstereceğim. Şimdi girelim. Disenchant, yani eşyayı kırmanız gerekiyor özelliği için. Mesela bunun özelliği 7 seviye 6 ya da 7 seviyeye kadar yaratıkları 30 saniyeliğine kadar korkutma. 10 stamina hasarı, yani nasıl koşusunu bilmem nesini falan engelliyorsunuz. İşte ölülere, yani Draugr'lar falan, onlar bu kısma yarıyor 7 seviyeye kadar. İşte bu da Magicka çalma, yani her vuruşunuzda 15 Magicka size geliyor. Büyücü, yani yarı büyücü yarı savaşçı kullananlar için çok iyi bu. İşte Daedra, yani pardon söyleyemedim. Level, yani seviye 24'e kadar olan Daedra'ları Oblivion'a geri gönderiyor. Yani banish özelliğidir bu. Ben bunu kullanıyorum. Her iteme basıyorum. Hızlıca gelişmesi için böyle bir item bulursanız hemen kırın. Yani bunların çoğu zaten ben öyle kendim bastım az önce. Video çekeyim dedim. İşte bu benim kendi bow'um. Paralize var. Yani rakibiniz 5 saniyeliğine düşürüyorsunuz. Yani etkisiz 5 saniye içinde öldürdünüz, öldürün. Öldüremezseniz artık o öldürür yani yapacak bir şey yok. Bir de gem özelliği var. Yani gemleri doldurmaya yarıyor 10 saniyeliğine. Bu benim kılıcım 5 saniyeliğine yani hedeflerini indiriyor, yani batıyor. Bir de 10 saniyeliğine gem doldurma hakkı var. İşte %50 faster, yani böyle. Bu benim özel bir modumdan geliyor. %40 100 veriyor. Çok işe yarar yani. Böyle yazıyor bazı pelerin. Bazılarını hiç yazmıyor. Bazılarına siz basabiliyorsunuz. Mesela ben basacağım yeni bir pelerin seviye 100 olduğunda Magickanıza 50 veriyor. Bunu siz basabilirsiniz. Bu benim zırhım. Ben buna yeni bir zırh yapacağım. Ejderhalar gelmiyor. Gelse yeni bir zırh serisi yapacağım. Stamina ağırlıklı yapmıştım okçu kullandığımdan ama pek bir işe yaramadı. Yani daha da hasar almama sağladı bu zırh. Yani 100 bastıydım. Stamina'ya bastıydım böyle. Stamina falan. Hem okçuya hem 100'a, yani tek elli silahlara.
Yani hem ok hem Magica'ya vermiştim ben bunda da. İşte bu da shield'ları %20 kısaltma veriyordu. Bunu ben kullanıyorum. Kendim bastım bunu. Hani silah ve zırh yapımında %25 daha iyi oluyor. Mesela hem iksir hem silah ve zırh yapımı. Bu da iksir. Ayakkabının olmuyor. Olmuyor yani ayakkabıya silah ve iksir için yapamıyorsunuz. Kolye ve yüzüğe basabilirsiniz. Bu avantajınız. Bir de bunların potion'ları var. Smithing potion diye geçiyor. Onları da kullanırsanız silahınızı çok yüksek seviyeye getirebilirsiniz. Şimdi ben bunları kendim yani buldum, satın aldım bir kısmını. Bunlar çok işe yarıyor yani büyü kasmada. Yani böyle kolyem var. Fiyatları %25 daha iyi. Lockpicking var. İşte %20 var. Bunu satacağım ben zaten de. Stamina falan. Şimdi yüzüklerim aynen. Ben böyle göstereyim size yüzükleri. Kendim bastım bunları. Ben bunu legendary yaptıydım. Şimdi tekrar legendary yapacağım. Ama legendary yapana kadar bayağı bir vakit harcıyorsunuz. Yani nereden baksanız 1 saat 2 saat harcamanız gerek. Hızlı hızlı yaparsanız bile. Bir de banish özelliğiniz olması lazım. Banish dışındakiler daha da uzatıyor. Ben onları size göstereceğim. Şimdi iki parça büyük ihtimalle olacak. Ben böyle göstereyim. Smithing işte X falan bunları böyle bastım. İşte Archery, One Handed falan böyle bastım. Şimdi itemlere gelelim. Mesela bunlar benim modda gelen, bu ikisi modda geldi. Bunlar çok fazla vuruyor. Aşırı derece. Yani bu normal hali. Bu da çatalımız falan. Ben bunları basıyorum böyle mesela. Seçtim birini. Ne basacağım? Absorb Heal. Ne kadar veriyor? 700. Pek bir işime yaramaz. Ha, normal savaşta işe yarayacak bir silah için evet. Ama ben yani Enchanting kasarken bu bir işe yaramaz. Mesela 586. İşe yaramadı. 594. Yine işe yaramadı. Banish 1770. Bakın çok işe yaradı. Buna bakıyoruz. 538. Peki işe yaramadı. 478, 474, 506, yani 394, yani 530, yani 738, 506, 410, 450, 682, 682. Bu öyle yani. Silahlar için bunlar var bende. Yani silahlar için bir tane daha ya da iki tane daha olması lazım özellik. Onlar da çok nadir bulabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Yani başka özellik de olmayabilir. Yani ama hatırladığım vardı. Çünkü çok işe yarayan bir özellik var. Yani adını unuttum. Onu bir hatırlayacağım.
Şimdi her neyse şöyle geçeyim. Pardon, hatırladım özelliği. İki tane hani özellik, iki tane özellik veriyor kendi başına. Onun üstüne bir tane daha ekliyorsunuz. 3 tane özellik kullanabiliyorsunuz. O özelliği bulamıyorsunuz. Çok bir silahta var. Onu da o silahı da bulamıyorsunuz rahat rahat. Çoğu görevi bitirmeniz gerek. Garip bir silsilesi var onun. Evet, şimdi ben bunu Iron Dagger'dan çıkarayım. Şimdi herhangi bir zırhları satmadıysak Enchant'tan Banish'le kaldıralım. Bak, göstereyim ben size nasıl olduklarını. Banish. Şimdi zırha gelelim. Hızlı yapmaya çalışıyorum ama yani mesela Cloud falan var. Cloud. Bunu ben bir yerde buldum. Ne ejderhadan düştü ya bir yerden düştü. Mesela nereden de sol taraf turn. İksir böyle %19. En son seviyesinde %25 oluyor. Eğer siz Enchanting için iksir kullanırsanız %50'lik yani var 30 saniyelik için. Onu kullanırsanız %32 civarında bir şey oluyor. Çok işinize yarar. Yani normal item için. Böyle. Şimdi bunu kapatayım şuradan. Çünkü diğerlerini göstermem engelliyor. Şimdi şuradan devam edeyim. Alteration %19. Yani böyle tam göremiyor olabilirsiniz de. Çünkü %19 falan gösteriyor. %10 <clears throat> bu %12 yani az %10. Okçu hasarı yani yay hasarı. Fiyatlar %19 daha iyi. Bloklama %31 daha iyi. Carry weight yani %30, yani 36 daha arttırabiliyorsunuz. Conjuration. Conjuration çağrı değil, çağırmadır. Ruh çağırmadan gelir. Çağrı diyorsun çeviride de çağırmadır. Temel olarak. Bir şey çağırıyorsunuz sonuçta. Böyle yani %19 Restoration, Healing. Yani bu nasıl diyeyim %24 daha hızlı canınızı arttırıyor. Ben bunu eski seviyemde kullanıyordum. Çok işime yarıyordu. Ama Legendary'de pek bir boka yaramıyor. Onu söyleyeyim. Resist daha çok işe yarıyor. Illusion falan. Böyle Light Armor. Light Armor'ı neye basabilirsiniz? Yüzüklere basın. Giysisi de pek bir boka yaramaz. Lockpicking. Bunu yüzüğe basın. Bence giysiye basmayın. Giysiye basılabilecekler. Can, Stamina, Magicka. Başka hiçbir şeye basmayın. Ha bir de şeyler, büyüler için hani onlar. Başka hiçbir şeye basmanızı tavsiye etmem. Ha Archery, One Handed. Onlar. Onlar çok işe yarar.
Ama başka hiçbir bok basmayın bence. Lockpicking hiçbir işinize yaramaz. Çünkü ziyan edersiniz. Yüzük takım daha iyi yani onu yani. Magicka böyle. Magicka 48 point. %48 daha hızlı Magicka. 100 işte pickpocket. Yani pickpocket cepçilik oluyor. Kapkaç diye de geçebiliyor. %19 işte. Yani sneak %31. Stamina. Sneak basarsanız ayakkabıya basılıyor diye hatırlıyorum. Bir de zırh ya da kapalı olması lazım. Sneak basarsanız çok iyi bir okçu karakter ya da assassin, yani suikastçı yaratabilirsiniz. Çok işinize yarar. Ama stamina basmanız lazım çünkü ona orantılı. Bir de basacağınız zırh light armor. Video bitti. Tekrar geçiyorum. Az önce anlatıyorum. Light armor'a sneak basarsanız çok işinize yarar. Bir de stamina basın ikinci özellik olarak. Ama bu zırhı seviye yüzde yapabilirsiniz. Yani o çok işinize yarar. Her neyse geçeyim ben. Stamina regen. Stamina regen %24. Two %31 işte, yani iki elle. Bu yumruk. Yani elinizde silah yokken bravo, yani kavgalarda çok işinize yarar. Sonra muffle, sessizlik. Yani giydiğin giysileri sessiz yapar. Bunu heavy'ye basarsanız ikinci özellik olarak suikastçılarda çok işe yarar. Hani yakından savaşacak suikastçılar için. Böyle resistler var. Mesela hastalıklara karşı %15, yok pardon %60'mış. %36 ateşe karşı, %36 buza karşı ve %19 büyüye karşı, %36 şoka karşı, yani şok elektriğe karşı böyle özellikler var. Şimdi ben size nasıl göstereyim? Şimdi basitçe bir şey yapalım. Mesela ben bunları legendary yaptım zevkine. Seçeyim şuradan. Ben düşük seviyede bunun yaptığı şey temel olarak direkt level atlatmak. Ben de level barını şöyle bir arttırıyor. Yani böyle bir arttırıyor. Yani Banish'i olur kasarsanız kasarsanız zaten. Yani Banish bulduğunuz zaman zaten zengin olduğunuzun temennisini söyleyebilirim. Bende 130k gold var. Şunu da söyleyeyim. Oyundan girip çıkarsanız oyundaki NPC'lerin goldları sıfırlanır. Onu söylemeyi unutmadım. Bunu bir ara sayfaya yazayım ben bunu. Ama yani O sırada nasıl yapacağınız, şimdi nasıl anlatayım? Oyundaki tüm goldları bitirin. Sonra save edin. Tekrar girin. Yine goldları var. Ama aldığınız, sattığınız itemler duruyor bazen. Hani yani çok az duruyor. %10 civarında bir item duruyor. Ben mesela öyle yapıyorum. Bazen girip çıkıyorum hızlıca para kasmak için. Yani bazen item lazım oluyor şey için. O yüzden hızlıca yapıyorum. Hani satıcıya gold vermeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü 10K'dan fazla gold verirseniz satıcı sizin hiçbir gold veremiyor geri. Satıcıların belli bir limiti var. Hani gold'da yani siz hileyle ona 10K'dan fazla verirseniz kabul et, hani otomatik olarak satıcı bir daha çalışmıyor. Öyle bir şey yok. Şöyle mesela hızlı hızlı birkaç tane daha yapacağım. Ondan sonra göstereyim. Mesela. <clears throat> Şimdi nereden gösteriyorum? İksiri. Mention. Tamam, gördüm. %25. Bunun %50'liği var. Kendiniz basabiliyorsunuz ya da satıcılar satıyor. %30 da olabilir. Yani ben kendim %32 basabiliyorum bunu. Çok %32'si yani çok işe yarıyor da. Yani %30 demek 60 point alacaksınız. Yani 15 daha 15, 16 daha mı ne alıyorsunuz? Yani çok işinize yarar. Yani %15 bile iyi bir rakamdır bir şeydi. Herhangi bir şeydi bile yani. Şimdi mesela benim zırhları göstereyim. Şöyle özellikle. Mesela ne kadar fayda ettiklerini, stamina, magicka, yani can olmadığı halde bu halde. Bir de şöyle göstereyim. Şöyle de bir buff sıralaması var bayağı bir. Söylediğim şey bu %10, %40 veriyor kendisi. Yani şu an kurt adam oldum. O yüzden hastalıklardan kurtuluyorum. İşte normal Nordların kendi kanında %50 soğuk buz saldırılarına karşı bir kurtulması var.
Lower Stun çok işinize yarar. Hızlıca kasmanızı %15 her şeyden. Ben craft becerilerini seviyorum. Craft becerileri derken Alchemy yani şey ya. Arcane Enchanter yani. Arcane Enchanter derken enchant yani efsunlama, büyüleme falan. Peki Smithing. Smithing'de yani onu da seviyorum. Hızlıca yapabilirsin. Yani bu kadar. Umarım yararlı olur. Umarım faydalı olurum. Yani eğer hani nasıl enchant yapacağım derseniz hala bilmiyorum. Çünkü kırmadan hiçbir şey yapamazsınız. Silahı kırmanız gerek ilk başta. Silahı kırdığınız zaman özelliği olması lazım. Gem olayına geleyim. Gem. Gem, gem, gem. Gemleri atlamış olabilirim. Gemler. Bu Grand. Bende mod var. Bunların adlarını düzeltti. Bu ben Azura Star görevini yaptım. İşte ama Great olmuş bunlar. Bunlar mesela bunların dolu hali bunlar. Boşları yok. Boşları yani gösterilmiyor burada. Siz o gemi doldurmanız lazım. Gemi nasıl doldurursunuz? Soul, Trap özellikli bir silah ya da şöyle bir satıcıdan gidersiniz. Ne satıyorsun falan diye sorarsın. Şöyle mesela filled with petty soul, yani küçücük ruhla dolu diyor. Kamu sıradan bir ruhla diyor. Büyük bir ruhla. Bunu alırsanız ruh hani en yüksek özellikle silah yapabilirsiniz. Bir de en düşük özellikle silah yapmak var. Yani ikisinin arasında bir şey yapabilirsiniz. Fark etmez. Yani ben petilerle hızlıca enchant yapıyorum. Grantlarla da istediğim itemimi yapıyorum. O yüzden yani öyle. Ben mesela satıcılardan bunları alıyorum. Satıyorum kendim falan. Yani ben de böyle enchant'tan para kaldırabilirsiniz. Sınırsız para yapabilirsiniz. Gir çık yapa yapa itemlerinizi alabilirsiniz mesela. Ben öyle. Bunlar da gem sürekli yenileniyor gir çık yapınca. Eğer investing yani belli bir seviye geldiğinde speech seviyemiz, yani investing şöyle göstereyim. Şuna izin verdiyse yani speech şöyle speech bulamadım ben buradaymış. Tamam. Şimdi ha, bu. Bu perki açarsanız satıcılara 500 gold veriyorsunuz. Ama bu 500 gold nasıl oluyor? Veriyorsunuz. Onun yatırımına bağlı. Mesela Riverwood'da Lycan, yani aynen Lycan var biliyorsunuz. Adamın adını söyleyemiyorum da. Yani oradaki satıcı. Zaten 3 tane satıcı var. Bir handaki, bir demirci, bir de o. Eğer ona giderseniz, bunu yaparsanız 10K gold'la işe başlıyor. 10K büyük bir para. Ona giderseniz. Onda mesela Ebony Ingot belli bir seviyeden sonra 10'lu 15'li satılıyor. Çok işinize yarar.
Yani gemler hepsi satılıyor. Kitaplar satılıyor. Bayağı bir kitap görevleri var. Onları da yapın arada. Unutmayın. Sonra ne var? İtemler var. Belli itemler var. Mesela yani kırdırabileceğiniz itemleri orada da bulabilirsiniz. O çok satıyor. 10k gold orada harcayabilirsiniz. 10k gold size gelebilir. Sonuçta yani iyi bir para alıyorsunuz. Yani iksirler satıyor. Bir tek satmadı. Yanlış hatırlamıyorsam. Simya malzemeleri olması lazım. Ve benzeri şeyler yani. Her neyse. Videom bu kadar. 20 dakikaya yakın olacak. Ben bunu yükleyeceğim. Birleştireceğim falan. Bir şeyler yapacağım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.